Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstün faziletleri, Muhammed aleyhissalatu vesselamın faziletlerini bildiren yüzlerce kitap vardır. Fazilet üstünlük demektir. Üstünlüklerinden bazıları inşallah şunlardır kardeşlerim. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam mahluklar içinde ilk olarak Muhammed Aleyhissalatu vesselamın nuru ve ruhu yaratılmıştır. Allahu Teala Efendimiz Aleyhissalatu vesselamın ismini arş-ı alada, cennetlerde ve yedi kat göklere yazmıştır. Ve yeryüzünde ise Hindistan'da yetişen bir gülün yapraklarında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazılıdır. Basra şehrinde yakın bir nehirde tutulan bir balığın karnında ise sağ tarafta Allah, sol tarafta Muhammed yazılı olduğu görülmüştür kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini söylemekten başka vazifesi olmayan melekler vardır. Meleklerin Hazreti Adem'e karşı secde etmeleri için emir olunması alnındaki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nurunun bulunduğu için o secde gerçekleşti kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bütün peygamberlere Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğini, ayrıca ümmetlerine de zamanına yetiştikleri takdirde ona inanmalarını emretti ve bu emri bildirdi onlara. Dünyaya geleceği zaman çok büyük alametler görülmüştür. Tarih ve mevlid kitapları, siyer kitapları bu gerçeğe şahittir kardeşlerim. Dünyaya geldiği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam göbeği kesilmiş ve sünnet olmuş olarak geldi dünyaya. Dünyaya geleceği zaman şeytanlar göklere çıkamaz, meleklerden haber alamaz oldular. Dünyaya geldiği zaman yeryüzündeki bütün putlar, tapınılan heykeller yüzüstü yerlere devrildiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bebeklik çağında olduğu zaman da beşiğini melekler sallardı kardeşlerim. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ta beşikteyken gökteki ay ile konuşurdu ve mübarek parmağı ile işaret ettiği tarafa ay meylederdi kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha beşikteyken konuşmaya başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuk iken açıklarda gezerken başı hizasında bir bulut Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nereye giderse Efendimiz'i gölge yapıyordu. Bu hal Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik verilinceye kadar devam etti. Her peygamberin sağ eli üstünde nübüvvet mührü vardı. Ama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik mührü mübarek sırtı ortasında sol küreğe yakın kalbi üzerindeydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam önünden gördüğü gibi arkasından da aynı şekilde görüyordu. Aydınlıkta gördüğü gibi karanlıkta da aynı şekilde görüyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tükürüğü acı suları tatlı yaptı. Hastalara şifa verdi. Bebeklere süt gibi gıda oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gözleri uyurken kalbi uyanık olurdu. Bütün peygamberler de böyleydi. Kurban olduğum peygamberime salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ömründe hiç esnemedi. Bütün peygamberler de böyleydi. Mübarek teri gül gibi güzel kokardı. Bir, bir fakir kimse kızını evlendirirken kendisinden yardım istemişti ki o anda verecek şeyi yoktu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Küçük bir şişeye Efendimiz terinden koyup verdi. O kız yüzüne başına sürünce mis gibi kokmaya başladı. Ve güzel kokulu ev adı ile meşhur oldu o mübarek annemiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orta boylu olduğu halde uzun kimselerin yanında iken onlardan yüksek ve heybetli görünürdü. Güneş ve ay ışığında yürüyünce gölgesi yere düşmezdi. Bedenine ve elbisesine sinek, sivrisinek, başka bir böcek, haşerat konmazdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çamaşırları ne kadar giyerse giysin hiç kirlenmezdi. Her yürüdüğü zaman arkasından melekler gelirdi. Bunun için ashabını önünden yürütür, arkamı meleklere bırakın buyuruyordu kurban olduğum peygamberim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taş üstüne basınca taşta ayağının izi kalırdı. Kum üstünde gidince hiç iz bırakmazdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest bozduğu zaman yer yarılıp bevli veya benzeri şeyleri toprak içine alırdı. Toprağın içinde kalırdı. Bütün peygamberler de böyleydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlar ve melekler içinde en çok ilim ona verildi. Ümmi olduğu halde, yani kimseden bir şey öğrenmemiş iken Allahu Teala ona, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a her şeyi bildirmiştir. Adem babamıza, Adem Aleyhisselam'a her şeyin ismini bildirdiği gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da her şeyin ismini ve ilmini bildirmiştir. Ümmetinin isimleri, cisimleri ve aralarında olacak her şeyin hepsi kendisine bildirilmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aklı insanların aklından çok çok üstündür. İnsanlarda bulunabilecek bütün iyi huyların hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ihsan olundu. Büyük önemli şairlerden Ömer İbnül Farida dediler ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın niçin methetmedin dediklerinde şöyle cevap verdi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı methetmeye gücüm yetmeyeceğini anladım. Onu methedecek kelime bulamadım demiştir muhterem kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini kelime-i şehadette, ezanda, ikamette, namazda, teşehhütte, birçok dualarda ve bazı ibadetlerde ve hutbelerde nasihat yapmakta, sıkıntılı zamanlarda, kabirde, mahşerde, cennette, her mahlukatın lisanında Allahu Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini kendi isminin yanına koymuştur kardeşlerim. O yüzden alemlere rahmet olarak gönderilmiştir kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstünlüklerinin en üstünü Habibullah olmasıdır. Allahu Teala onu kendisine sevgili dost yapmıştır.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı herkesten, her melekten daha üstün sevmiştir. İbrahim'i halil yaptım ise seni kendime Habib yaptım buyurmuştur muhterem kardeşlerim. Sana razı oluncaya kadar, yeter deyinceye kadar her dilediğini vereceğim mealindeki ayeti kerime Allahu Teala'nın peygamberini, bütün ilimleri, bütün üstünlükleri, ahkamı İslamiye'yi, düşmanlarına karşı yardım ve galebe ve ümmetine fetihler, zaferler ve kıyamette her türlü şefaat ve tecellileri ihsan edeceğini vaat etmektedir. Bu ayeti kerime geldiği zaman Cebrail aleyhisselama bakarak şöyle buyurdu Efendimiz aleyhissalatu vesselam: Ümmetimden birinin cehennemde kalmasına razı olmam buyurmaktadır kardeşlerim. O yüzden kafanızı kalbinizi Efendimiz'den başkasına bağladığınız takdirde zarar edersiniz kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de her peygambere kendi ismiyle, Muhammed Aleyhisselam'a ise ey Resulüm, ey benim peygamberim diye hitap etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gayet açık, kolay, anlaşılır bir şekilde Arabi lisanını her lehçesi ile konuşurdu. Çeşitli yerlerden gelip soranlara onların lugatı ile cevap verirdi. İşitenler hayran olurlardı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Allahu Teala beni çok güzel yetiştirdi buyurmaktadır. Kurban olduğum peygamberime salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az kelimelerle çok şeyler anlatırdı. Yüz binden ziyade hadisi şerifi onun cevami ülkelim olduğunu göstermektedir. Bazı alimler dediler ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam İslam dininin dört temelini dört hadisle bildirmektedir. Onlar şunlardır kardeşlerim. Ameller niyetlere göredir ve helal meydandadır, haram da meydandadır ve davacının şahit göstermesi ve davalının yemin etmesi lazımdır. Ve bir kimse kendine istediğini din kardeşi için de istemedikçe imanı kamil olmaz. Bu dört hadisten birincisi ibadet, ikincisi muamelat, üçüncüsü husumat yani adalet işleri ve siyasi, dördüncüsü de adab ve ahlak bilgileridir kardeşlerim. Ve bunların hepsi de fıkıh kitaplarında geniş anlatılmaktadır muhterem kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam masum ve masum idi. Bilerek veya bilmeyerek büyük ve küçük kırk yaşından evvel ve sonra hiçbir günah işlememiştir. Çirkin hiçbir hareketi görülmemiştir kardeşlerim. Müslümanların namazda otururken Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyü ve rahmetullahi okuyarak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a selam vermeleri emrolundu. Bu namazda başka bir peygambere ve meleklere karşı selam vermek caiz olmadı. Sen olmasaydın hiçbir şey yaratmazdın buyurdu Allah Celle Celaluhu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Efendimiz'i anlatmak kolay değil. Başka peygamberler kafirlerin iftiralarına kendileri cevap vermiştir. Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a yapılan iftiralara ise Allah Celle Celaluhu cevap vererek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi müdafasını yapmıştır kurban olduğum Allah Celle Celaluhu. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin sayısı başka peygamberlerinin ümmetinin sayılarından ve toplamlarından çok çok fazladır. Onlardan daha üstün ve daha şereflidir. Cennete gireceklerin üçte ikisinin bu ümmetten olacağı hadisi şeriflerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi müjdelemiştir kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilecek sevaplar diğer peygamberlere verilecek sevaplardan kat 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 ziyadedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kendisini ismiyle çağırmak, yanında yüksek sesle konuşmak, uzaktan kendisine seslenmek, yolda önüne geçmek haram edilmiştir. Muhterem Müslümanlar, Cebrail aleyhisselam o güzel melek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iki kere görünmüştür. Başka hiçbir peygamber onu asıl şekliyle görmemiştir. Kendisine Cebrail aleyhisselam yirmi dört bin kere gelmiştir. Başka peygamberlerden en çok Musa aleyhisselama gelmiştir. Bu geliş sadece dört yüz defa vaki olmuştur. Muhammed aleyhissalatu vesselam'dan sonra zevcelerini başkalarının nikahla almaları katiyen haram edilmiştir. Bu bakımdan müminlerin anneleri oldukları bildirilmektedir kardeşlerim. Nesep ve sebep bakımından, yani kan ve nikah bakımından olan akrabalığın kıyamette faydası yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akrabası bundan müstesnadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her sözü, her işi doğrudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her içtihadı Allahu Teala tarafından doğrulanmaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevmek herkese farzdır kardeşlerim. Çünkü Allahu Teala'yı seven beni sever buyurmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmenin alameti dinine, yoluna, sünnetine ve ahlakına uymaktır. Muhterem Müslümanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytini sevmek vaciptir. Ehli beytime düşmanlık eden münafıktır buyurulmaktadır. Ehli beyt kimler kardeşlerim? Zekat alması haram olan akrabasıdır. Bunlar zevceleri ve dedesi Haşim'in soyundan olan müminlerdir ki Hazreti Ali, Hazreti Okay, Hazreti Cafer, Hazreti Abbas soyundan gelen ehli beytidir kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır.
Ashabımın hepsini sevmek vaciptir. Benden sonra ashabıma düşmanlık etmeyiniz. Onları sevmek beni sevmektir. Onlara düşman olmak bana düşman olmaktır. Onları inciten beni incitmiş olur. Beni inciten de Allahu Teala'yı incitir. Allahu Teala kendisini incitene azap yapar buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah Celle Celaluhu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gökte iki ve yerde de iki yardımcı yaratmıştır. Bunlar Cebrail ve Mikail Aleyhisselam ve Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'dır kardeşlerim. Erkek, kadın, büyük yaşta vefat eden herkese kabrinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sorulacaktır. Rabbin kim denildiği gibi peygamberin de kim denilecektir kardeşlerim. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini okumak ibadettir. Okuyanlara çok sevap ve dünyada ahirette de işi rast gidecektir kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin içindeki toprak her yerden ve Kabe'den ve cennetlerden daha eftaldir, daha önemlidir, daha güzeldir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabrinde bilmediğimiz bir hayatta hayattadır ve namaz kılıp Kur'an-ı Kerim okumaktadır kardeşlerim ve bütün peygamberler de böyledir. Dünyanın her yerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat okuyan Müslümanların selamlarını işiten melekler kabrine gelip haber verirler. Kabrini her gün binlerce melek ziyaret etmektedir kardeşlerim. Biz ümmeti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak amellerimiz, günah ve sevaplarımız her gün sabah ve akşam kendisine gösterilir. Bunları yapanları görür, günah işleyenlerin affolması için dua eder. Kabrini ziyaret etmek kadınlara da müstahaptır. Başka kabirleri ise yalnız tenha zamanlarda ve Müslümanlara yakışık vaziyette, edebe, hayaya uygun vaziyette ziyaret etmelerinde bir sakınca yoktur kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diri iken olduğu gibi vefatından sonra da dünyanın her yerinden her zaman ona tevessül edenlerin, yani onun hatırına dua edenlerin ve hürmeti için isteyenlerin duasını Allahu Teala kabul eder. Kıyamet günü kabirden ilk önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalkacaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinde cennet elbisesi bulunacaktır. Burak üzerinde mahşer yerine gidecektir. Elinde Livaul Hamd denilen bayrak olacaktır. Peygamberler ve bütün insanlar bu bayrağın altında duracaklardır kardeşlerim. Bütün insanların hepsi bin sene beklemekten çok sıkılacaklardır. İnsanlar sırasıyla önce Adem Aleyhisselam'a, sonra Nuh Aleyhisselam'a, sonra İbrahim Aleyhisselam'a, sonra Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam peygamberlere gidip Hesaba başlanması için şefaat etmeleri dileyecekler insanlar onlardan. Bütün peygamberler özür bildirerek Allahu Teala'dan utanıp korktuklarını söyleyerek ve şefaat etmekten çekinecekler kardeşlerim. O gün dehşetli gün olacak çünkü. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gidip yalvardığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdeye kapanacak ve şefaat edecek kardeşlerim. O mahşerin sıkıntısında ilk önce biz ümmetinin hesabı görülecektir. En önce sırattan biz ümmeti geçeceğiz kardeşlerim. Önce cennete girecek olan da biz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olacağız. Ve cennette ve kıyamette her gittiği yeri nurlandıracak olan biz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz kardeşlerim. O yüzden en değerli ümmet biziz kardeşlerim. Hazreti Fatıma annemiz sırattan geçerken herkes gözlerini kapatsın. Muhammed Aleyhisselam'ın kızı geçiyor denilecektir o gün kardeşlerim. O yüzden Ehli Beyt'i sevmek üzerimize farzdır kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altı yerde şefaat edecektir. Birincisi makamı Mahmud denilen şefaat ile bütün insanları mahşerde bekleme gazabından kurtaracaktır. İkincisi şefaati çok kimseyi cennete sokacaktır. Üçüncüsü azap çekmesi lazım olanları azaptan kurtaracaktır. Dördüncüsü günahı çok olan müminleri cehennemden çıkaracaktır. Beşincisi sevabı ve günahı müsavi olup Araf denilen yerde bekleyenlerin cennete gitmesine şefaat edecektir kurban olduğum peygamberim. Ve altıncısı cennette olanların derecelerinin yükselmesine şefaat edecektir kurban olduğum peygamberime salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cennette bulunduğu makamın ismi vesiledir. Burası cennetin en yüksek derecesidir. Cennette bulunan herkese birer dalının uzandığı Sidretül Müntaha ağacının kökü oradadır kardeşlerim. Bütün cennettekilere nimetler bu dallardan gelecektir muhterem kardeşlerim. O yüzden kardeşlerim üç günlük dünyada yaşıyoruz. Kafanızı kalbinizi televizyondan, diziden, paradan, arsadan, tarladan, dedikodu, gıybetten, nefsani isteklerden kurtarırsanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini okuyup da Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'ini okuyup da ilahi sırlara vakıf olduğunuz takdirde vallahi billahi tallahi dünya sizin gözünüzde tırnağınız kadar değeri kalmayacaktır kardeşlerim. O yüzden yalancı dünyaya çok fazla bağlanmanın anlamı yok. Duanız hep şöyle olsun kardeşlerim. Allah'ım dünya sevgisini, para sevgisini, kadın sevgisini, araba, arazi, tarla ne kadar dünya sevgisi varsa ya Rabbi onların hepsini Allah'ım şu kalbimden al ya Rabbi. Hepsini şu kalbimden al ya Rabbi. Ama Allah'ım elimden alıp da beni kimseye muhtaç etme ya Rabbi diye dua ediniz kardeşlerim. Allahu Teala'ya sürekli dua eden Allah'ın izniyle Allahu Teala o kulunu zelil bırakmaz, fakir bırakmaz, darda bırakmaz.
Yani bunu siz çoğaltabilirsiniz kardeşlerim. Yeter ki dua ipine sarılmanız gerekiyor kardeşlerim. Dua bağlantısını tam kurmanız gerekiyor. Sizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın salavat-ı şerifesiyle baş başa bırakıyorum. İlimle kalın, zikirle kalın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.